Selamlar, selamünaleyküm. Aykut Kocaman son röportajında diyor ki e, bazı hocalar yorumcu oluyor, hoca oluyor, yorumcu oluyor, hoca oluyor falan diyor. Böyle bir ahkam kesiyor. Aykut Kocaman'ın kendine baktığımız zaman e, iki dönem galiba Fenerbahçe hocalığı yapmış. Bir tanesinde iki bin on iki bin on üç yılları arasında üç sene hocalık yapmış. İkinci dönemde de iki bin on yedi iki bin on sekizde galiba toplamda dört sene civarı Fenerbahçe hocalığı yap- yapıyor ve sadece şaibeli, şüpheli tek bir şampiyonluğu var. Yani sen e, dört sene Fenerbahçe'de, Fenerbahçe gibi bir camiada sen dört sene hocalık yapacaksın. Bir tane şampiyonluk kazanacaksın. O şampiyonluk da şüpheli. Yani kupa Trabzonspor'un mu sizin mi belli değil. Sen şampiyon oluyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne Trabzonspor gidiyor. Belki de e, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, o kupayı alacak sizden, Trabzonspor'a verecek. Yani Aykut Kocaman'ın hiçbir e, lig şampiyonluğu kal- kalmış olmayacak yani. Allah izin verirse. E, sen ahkam kesiyorsun diğer hocalara. Yok işte yorumculuk yapıyor, hocalık yapıyor, hocalık yapıyor, yorumculuk yapıyor diye. Sana ne kardeşim, başkasından sana ne? Takımın gol atıyordu, mimiklerin aynı. E, takımın gol yiyordu, mimiğin aynı. Se- taraftarın bile seni istemiyordu yani. Takım gol attığı zaman suratın böyle buz gibiydi. Ondan sonra Aykut Kocaman'ı Fenerbahçe taraftarı bile istemiyordu. Fener, Fenerbahçe taraftarı nedir? Böyle coşkulu, ya, e, heyecanlı, top taca çıktığı zaman bile heyecanlanan bir camia. Sen buz gibi şey yapıyorsun. Bir de belki de belki de e, Alex de Souza seni geçemesin diye adamı yedek bıraktın. E, gol sayısında geçittirmedin yani. Abi ya kusura bakma da oynattığın futbolda bok gibiydi yani. Ben sana söyleyeyim. Ha, ben Beşiktaşlıyım. Ondan sonra e, hani Fenerbahçe camiasına yakışmayan bir profilsin. Yani e, mesela Zico'nun oynattığı oyuna bak. Kendi oynattığın oyuna bak. Ya da Ersun Yanal'ın e, oynattığı oyuna bak. Şimdi diyeceksin ki İsmail sana ne oluyor işte e, hocalık, yorumculuk. Normalde mesela Volkan Demirel de gelebilir insanların aklına. Hani bir hoca oldu, bir yorumcu. Bir yandan da az önce bir tane kesit gördüm. İşte ilk akla gelen Sergen Yalçın diyor. Bir tane muhabir mi ne? Spor yorumcusu mudur nedir? İlk akla gelen Sergen. Kardeşim insanlar ister hoca olur, ister koca olur, ister yorumcu olur, ister jüri olur, ister oyuncu olur. Sana ne kardeşim? Demek ki insanlarda maharet var. İstediğini e, yapabiliyor. Sende demek ki kapasite yok. Hocalıktan başka bir şey yapamıyorsun. Hocalığın da zaten berbattı yani. Kusura bakma.